Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ozan'la beraber video çekiyoruz.
Böyle. Hı.
Bakı videosu.
Evet.
Ee, abone olup like atıp bildirimleri atın.
Evet. Hı.
Ee, öbür videoyu da kaçırmayın.
Hı, evet.
Hadi başlayalım. Kütüphane oynayacak ilk önce ısınma turları.
Evet.
Evet, başlasın arkadaşlar. Ha, başladı. Yine bak. <laughs> Çiftçi nine.
Ama çok korkunç değil mi?
Ama bir tane de neye benziyor biliyor musun?
Hı? Hı?
Göz, gözleri bembeyaz, bir tane nine böyle saçını bakıyor. Böyle.
Ha, başladı sekiz.
Aha, Trabzon en sevdiğim silah. Şaka
Benimkisi de en sevdiğim silah.
Ozan yalan.
Ama en sevdiğimiz am dört yüz on altı.
Ozan seni gördüm öbür taraftan giyiyorsun.
First point for the red team.
Oha yani.
Arkamdan vurdu adam ben. Benim kaskım da var.
Ya.
No mercy!
Ya hayır, bir tanesi öldü de ikincisi bilmiyor.
Expired! Watch out!
Yok artık yani.
Sen sen dördüncüsün.
Hayır ikinci.
İkinci.
Birisi sana vuruyor, kaç.
Ben buradaki trende kaptım.
Watch out!
Buradalar mı? Sen de mi öldün?
Hı hı.
Watch out! Watch out!
Hayır. Oha! Oradan vurması zaten imkansız. Sen mi vurdun adamı?
Hı hı. Ben saklanıyorum. Oha!
Adam geliyor, adam geliyor. Saklanın duvarlara. O sen sen tünele bak.
Ama bu.
The red team is about to win!
Burada iki adam geliyor.
Öldürdüm onu.
İki adam geliyor. Bir adam kaldı. To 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 to. Öldürdüm.
Ben tünele bakıyorum. Tünelde değiller.
Ben bir ikisi öldürdüm.
Ozan sen tünele kontrol et. Tünelden de geliyorlar. Ozan sen tünele bak.
Tamam.
Yok öbür taraftaki tünele.
Tamam.
Watch out! Watch out!
Yok, buradan gelmiyor.
Tüneli kontrol ettin mi?
Hı hı. Ben de buraya sakladım. Gel gel, burada ikisi var. Yolda ben kaçıyorum. Burada sonra ikisi.
Ya Ozan yanımdan da gitsene.
Ben kaçıyorum.
Öbür adam tünelde bizim adam.
Half of the match is over. Watch out! And the red team is in the lead.
Ben gidiyorum. Çok tavalı olan.
Defaları öldürüyor mu? Birisi bizi vurdu. Deniz ay vurdu. Defalıya sakın ölmeyin.
Ben ölmedim zaten.
Ama yine de ölmeyin. Yoksa onlar kazanır. Sakın defalı gör. Zaten defalılar çok kolay. Yapama bir yastıkta ben öldüreyim bırakın. Sen kaç kişi? Sen bir kişi öldürmüşsün.
Sen kaç kişi?
I need consumables.
Ben üç kişi.
He.
Ben öldürdüm.
Dört kişi öldürdün suya.
Evet. Oha! Adam hile. Sakın o defalıya ölmeyin ha. Bakın defalıya ölmeyin. Defalı top. Defalı. Ben merdivenden geliyorum.
Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Beni bekle bekle.
Defalı
Sana bekle
öldü o. Defalı geliyor. Beni nasıl öldürdü?
Adama da sıktım, bana vuramadı. Tavalıya adama top vurdu.
Nine. Nine.
Beni, beni vuramadı.
Tamam. Nineyi gördün mü?
Evet. Bak.
Şimdi gerçek duyu oynayacağız. Gerçek oyun.
Evet.
Hadi o zaman bas. Dur bekle. Bas.
Yazım değil.
Hı.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de atmayı unutmayın. Silahdaysanız bizim videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
It is showtime.
Ben şunu da attım.
Let's fight together.
Özel bak bizim takım arkadaşımız ne yapıyor?
Ozan bir beni takip et.
Ama saatimi tabii.
Hayır, bas yese bas, o benim. Ozan bileği davet attığı zaman darbeye bas, tamam.
Ben dördüncüye bastım.
O senin kaskın gitmiş.
Çünkü P U B G'de oynayacağız ya.
Ha doğru doğru. Ozan bak benim maskemi artık bir hırsız oldum. Ozan sakın bileğine davet atma.
Biz P U B G'de oynayınca zaten keltos oluyoruz.
Ozan yine de basma.
Ben dördüncüye bastım ha.
Tamam.
Sen dördüncüsün. Ha?
Evet.
Hı. Dördüncüsü yiyordu.
Sakın bileği davet ederken darbeye bastın mı?
Dördüncüsü yiyordu.
Geldik. Bu bölgeye atlayacağız. Ya bizim adamlar da oraya atlıyor.
O zaman biz öbür tarafa atlayalım.
Ha bizim adamlar buraya atlamıyormuş, gidiyor.
Havuzlu eve.
Bilmiyorum.
Havuzlu eve mi gideceğiz?
Buralara gidiyoruz o zaman işte.
Biz bir kere burada adam vurmuştuk değil mi?
Aha. Ay adam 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 adam. Ya benim oyun.
Öldü. Ben öldüm.
Adamı fırtan fırtan.
Ben öldüm.
Oha.
Daha seviyeye düştü. Ben de artık seviyeye düştüm.
Ozan niye zaman adamlar hile ha. Uzi sıkmıyor, ben ne yapayım?
Şimdi arkadaşlar şeye giyeceğiz. Buna giyeceğiz. Neye giydin?
Tıktım dur.
Neye giydin? Ha, hazırdır. Dur iki kişilik at.
Sonra sana dedim havuzlara atlamıyor.
Sen mi dedin? Demedin ki. Demedin. Sen sen sadece dedin ki havuzlu evimi asıyor.
Hala.
Sonra da ben konuşmadım. Sen beni davet et.
Burada mı?
Bas bas. O benim. Ya başkasına davet ediyor. Ya bana ne oldu adamdan? Ya hayır. Tabya bas. Her zaman o adam tabya bastığı zaman tabya bas. Okula atlıyoruz.
Nerede o?
Bu. Bu yası.
Ha.
Bu yası binalar var okul. Ama burayı çok kısaltladı. Oha! Bu sefer nasıl kattı bu adamlarda?
Almayız ki daha silah tutmaz.
Ama bu da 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 yeşil yere geç.
Aa.
Yeşil. Yeşil.
Tamam.
Yeşil. Aha bir tane silah. A V M. A V M'yi bana bırak.
Bana bir tane silah lazım.
O sen, o sen gel bu binaya verdim. Gel. Dur bekle. Şunu şuraya da giy. Hah. Dur. Dil A V M dil. Bu.
Ben
Mami sordu işte. Sekiz sıfır dürbünü vermiyorum ama.
burada bir kız, burada da kız var. Ben şu taraftan gittim.
Ozan üst kata çık.
Of.
Üst katta mısın?
Üst
Ben üst kata çıkıyorum.
Tamam.
Havuz.
Tamam.
Havuzlu banyo var. Tık tık bir tane banyo. Banyo, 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 banyo. Banyo, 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 banyo. Aha bir tane de dürbün.
Geldi mi üst kata? He?
Ben, ben buradayım zaten, üst kattayım. Ne yapayım? <laughs> Üst kata çıkıyorum ben. O zaman bak burada dürbün var. Gel.
Nerede?
Bak burada. Silah. Ne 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 ne. Ozan git al.
Nerede?
Bak orada.
O hasat.
Sen biraz sık os.
Oh vallahi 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 vallahi.
Ne oldu?
Vallahi vallahi canım.
Hadi.
Aa.
Ne oldu?
Telefonum patladı. Aman ya.
Bak bak.
Var.
Hah.
Oo.
Al bu silah daha iyi. Hah.
İkisini de aldım.
Ozan gel buradan çıkıyoruz.
Tamamdır. Senin yanına gelmiş.
Ben buradaki bandeye geldim. Üst kata çık, ben buradaki bandeye gel.
Tamam. Tamam. Bir dürbün daha buldum.
Nasıl?
Aşağıda.
Ay! Kurtar beni Ozan.
Aşağıdasın.
Yukarıdayım gel.
Abi yukarıdasın.
Hı hı. Ozan dur. Ya. Al. Öldük.
Aşağıda bu kadar.
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Herkese görüşürüz. Bay bay.